İlk haberimiz Antalya'dan. Antalya'nın Kaş ilçesinde yağış sonrası sel meydana geldi. Son durumu A Haber ekibinden Yasin Anzerli bizlerle paylaşacak. Yasin, Yasin söz sende.
Banu Antalya'nın en e, batısındaki ilçe Kaş'ta meydana geldi sel. E, şu anda Kaş'ın cadde ve sokaklarında da su taşkınları olduğunu söyleyebiliriz. Meteoroloji dördüncü bölge yetkilileri aslında e, bugüne işaret etmişti. Uyarıları vardı hem Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden bazı bölgelerde etkili olacak sağanakların ve o etkilerden bir tanesi de belki de en yoğun noktalardan bir tanesi de Antalya'nın Kaş ilçesinde bazı mahallelerde ve yine ev ve iş yerlerinde e, suyla doldu birçok nokta ve bölgede çalışmaların ilk andan itibaren aslında bölgede hali hazırdaki ekiplerin müdahaleleri devam etti. Neyse ki e, herhangi bir can kaybının yaşanmadığını söyleyelim ki son yirmi dört saatte yüz on yedi kilogram e, yağış aldı Antalya'nın Kaş ilçesi, özellikle Kasaba Mahallesi ve Akçagerme'de e, önemli, e, özellikle maddi hasarlı belki de noktalar vardı. Bazı sosyal tesislerin e, rüzgar nedeniyle çatılarında ve yine iş yerlerinin çatılarında hasarlar oluştu. E, su taşkınlarıyla birlikte evlerde de iç kısımlarında, yine iş yerlerinin iç kısımlarında hasarlar oluştuğunu söyleyelim. E, şu an bölgede biraz daha havanın iyi olduğunu belirtebiliriz ama yine meteoroloji yetkilileri e, önümüzdeki saatler içerisinde yine bölgede yağışların etkili olacağının sinyallerini de e, verdi diyebiliriz. An itibariyle e, o ilk andaki yoğunluğun belki de suların e, biraz daha çekildiğini belirtebiliriz.